SCP-173 Nesne sınıfı Euclid. SCP-173 1993'te 19. bölgeye taşındı. Kaynağı henüz bilinmiyor. Betonarme, inşaat demiri ve eser miktarda Krylon marka sprey boyadan oluşur. SCP-173 hareketli ve son derece saldırgandır. Nesne doğrudan bir görüş hattı içindeyken hareket edemez. Görüş hattı SCP-173 ile hiçbir zaman kırılmamalıdır. Konteynere girecek olan görevlilerin göz kırpmadan önce birbirlerini uyarması talimatı verilir. Nesnenin boynu kırması veya boğma yoluyla saldırdığı bildirilmiştir. Saldırı durumunda personel 4. sınıf tehlikeli madde prosedürüne uymak zorundadır. Nesne barındırma koşulları. SCP-173 her zaman kilitli konteynerde bulundurulmalıdır. Personelin SCP-173'ün konteynerine girmesi gerektiğinde en az 3 kişi girilmeli ve kapı personelin arkasından kilitlenmelidir. Bütün personeller konteynerden çıkana dek 2 kişinin SCP-173 ile direkt ve sürekli göz teması kurması gerekmektedir. Görevliler konteyner içinde kimse yokken konteynerden kazınan taş seslerinin geldiğini rapor etti. Bu durum normal kabul ediliyor. Bu davranışta değişiklik olursa mutlaka görevdeki HMCL yöneticisine rapor edilmelidir. SCP-173'ün hücresinde bulunan yerdeki kırmızımsı kahverengi madde dışkı ve kan karışımıdır. Bu maddenin kaynağı bilinmiyor. Kapalı alan 2 haftada bir temizlenmelidir. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu SCP'yi okumamın sebebi aslında bütün bu SCP macerası az önce okumuş olduğum hikayeyle başladı. Bu aslında tek başına bir korku hikayesiydi. Ama insanlar bundan çok etkilenip herkes kendi SCP'lerini yazmaya başladı. Ve böylece bir site oluştu. Dikkat ettiyseniz Doctor Who'daki melekler gibi onlar da melek şeklinde heykellerdi. Aynı şekilde onlar da duruyorlardı. Ama gözünü kapattığın zaman sana yaklaşıyorlardı. Neredeyse birebir aynı. Ama söylenene göre bu okuduğum SCP Doctor Who'nun o bölümünden daha önceymiş. Ve hatta Doctor Who bunlardan mı çaldı diye bir tartışma vardı. Evet, bu seferki SCP'miz kısaydı. Eğer beğenilirse daha uzun ve daha korkunç SCP'lerden devam edeceğim. Aslında SCP'lerin hepsi korkunç değil. Bazıları komik, bazıları ilginç. Ben genelde korku olanları tercih ediyorum. O yüzden oradan devam edeceğim. Ve tabi açıklama kısmından da bu SCP'nin daha detaylı tanımını, hakkındaki yorumları ve bütün SCP sitesini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.